Herkese merhaba. Bugün size şahane kalça bacak egzersizleri paylaşacağım. Ben bunun için böyle yarım kiloluk ağırlıklar bağlayacağım ayak bileklerimi. O şekilde göstereceğim. Eğer sizde yoksa hiç önemli değil. Kendi beden ağırlığınızla da yaptığınızda çok etkili hareketler olacaktır. Buna kefilim. Hadi gelin matta buluşalım.
Başımı bir kolumun üzerine yerleştiriyorum. Diğer elim ortada, ön tarafta parmak ucunda duruyor. Ayaklarımı kontrol ediyorum. Kalçam aynı hizada ayak parmak uçlarım ve kalçam birbirine paralel. Arkada değil, önde de değil. Bunu muhafaza et. Kalça bacak çalışsak da karnını unutma. Karnın içeride ve hep aktif. Evet, şimdi ayak parmak ucumu ileriye doğru uzattım. Point'teyim. Yukarıya doğru kaldırıyorum. Flex'te aşağıya doğru iniyorum. Evet, başladık. Devam. Flex'te in. Yukarıya doğru kalk. Bunu yaparken yukarıya doğru kalkacağım diye beline ağırlık sakın sakın verme. Devam. Süper. Başladı mı yanmaya kalçan? Bacakların aktif olmaya başladı mı? Süpersin. Devam et. Son üç. Haydi. iki ve bir. Burada kal. Pas yap. Devam. Yukarı. Yukarı. Sıkıştır. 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 Belinde boşluk olmasın. Devam. Son üç. İyice sıkışsın. Süper. Devam et. Hadi şimdi küçük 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 daireler. Önden al, arkaya doğru. Önden al, arkaya doğru. Ve bunu yaparken fark ediyorsundur. Kalçan böyle arkaya gitmek istiyor. Ama sen izin verme. Her şey olabildiğince şiir gibi. Sımsıkı. Evet, kalça kemiklerin arkaya doğru gitmiyor. Birbirine paralel. Hadi son iki tane daha güzel bir daire. Şimdi arkadan aldım, öne doğru. Süpersin. Oh, mis. <laughs> Çok iyi çalışıyor değil mi? Süpersin. Devam. Evet evet, göreyim o daireni. Göreyim. Sanırsın o ayak parmak ucunda küçük küçük minik minik kalem var ve onunla beraber daireler çiziyorsun. Devam. Son bir tanecik daha haydi. Evet, yavaşça bıraktım. Dizlerimi çektim, ortaya doğru yerleştirdim. Hı hı. Şimdi ayak topuklarımı yerleştirdim üst üste. Evet, şimdi kapattım. Açtım iyice ve kapatıyorum. Açıyorum yana doğru. Bak, bunu yaparken kalçam dönmüyor, tamam mı? Bunu sakın sakın yapma. Kalça kemiklerim birbirine paralel ve bacağımı açıyorum ve kapatıyorum. Nefesi unutma. Zorlandığın yerlerde nefesi boşalt.
Aldım nefes ve boşalttım. Haydi devam. Son beş, dört, üç, iki ve bir. Süpersin, harikasın. Ve yavaşça kalktım. Hadi diğer tarafa. Bunların sayıları kendi seviyene de göre ayarlamayı unutma. sekiz ile başlayabilirsin. on, on iki yapabilirsin. Evet. Hadi hizalanmanı unutma. Bir kolunun üzerindesin. Başını bırak, dinlensin orada. Ayak parmak uçlarına bak. Kalça kemiğinle aynı hizada bacağın kalçanı devam ettiriyor böyle. Diğer kolunda ön tarafta parmak ucundasın. Balerin gibi uzat üstteki bacağını ve flex'te geri gel. Balerin gibi uzat. Burada ne yapmayacaktın? Belinde boşluk olmayacaktı. Süper. Harikasın. Bekliyorum yorumlarını. Beğen butonuna basmayı da unutma. <laughs> Süper. Devam. Sakın bırakma. Süper gidiyorsun. Haydi son üç, iki ve bir. Pas. Sıkıştır. Sıkışsın. Harika. Süper. Sımsıkı kalçalar. Geliyor bu yaza. Süper. Son beş, dört, üç, iki ve bir. Harikasın. Şimdi daireler. Süper. Küçük küçük. Ne yapacaktın? Kalçanı oynatmayacaktın değil mi? Bacakların yapıyor. Kalçanı sakın sakın geriye doğru ya da öne doğru verme. Her şey sımsıkı, mum gibi. Evet, bacakların iyice aktif ve kalçan sımsıkı bir şekilde çalışıyor. Karnını içeriye de almayı unutma. Süpersin. Hadi şimdi yönünü değiştir. Dairenin. Devam. Harika. Yorumlarını bekliyorum. Sendeki etkileri nasıl oldu? Süper. Son beş, dört, üç, iki ve bir bırak. Huh. Süper. Nefesini sakın tutma bu hareketleri yaparken. Evet, dizlerimi büktüm. Topuklarımı birbirlerine doğru yaklaştırdım. Evet. Bu şekilde açıyorum. Hı hı. Bunu açarken ne yapmayacaktım? Kalçamı böyle geriye doğru vermiyorum. Harikasın. İstiyorsan ayak parmak ucunla da yapabilirsin bunu. Nasıl istiyorsan. Tamam. Burada kendini daha iyi hissedersin diye bu şekilde gösterdim. Ama sen orada daha iyi hissediyorsan o şekilde yapabilirsin. Devam. Haydi kapat ve aç. Kapat ve aç. Son üç, iki ve bir. Harikasın. Hadi gel sırt üstüne. Oh. Başım burada omurganı takip ediyor. Hı hı. Ee, omuzların yerde, kolların iki kalçanın yanında, ayaklarını biraz daha mat genişliğinde açtım. Evet, burada topuklarınla beraber kalkabildiğin gibi ayak tabanın yerdeyken de kalkabilirsin. İki opsiyon da veriyorum sana. Sen hangisini daha iyi yapabilirsen bedeninde onu seç. Ondan sonra diğerine geçmeyi unutma. Hadi ben topuklarla kalkıyorum. Nefesi verdim, kalktım. Süpersin. Bekleme orada. İndim. Kalçam mata temas etmiyor. Bastı. Süper. Boşalt nefesi. Ve son noktada sık sık sık. Devam. Harikasın. Çeneni sıkıştırma. Devam. İç bacakların kuvvetli ve güçlü. Devam. Evet. Şimdiden çok çok güzel oldu. Titresin. Harika. Haydi son üç, iki, bir. Hadi sana sürprizim var. Yukarıda bekle. Yansın. Harika. Süper. Düşürme kalçanı. Sık, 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 sık. Devam. Son iki ve yavaşça bıraktım. Çok güzel. Dizlerimi karnıma doğru çektim. Belim rahatladı. Hatta şöyle bir sarıl kendine. Sağla bir sağa sola doğru. Hadi şimdi eğer ağırlıkların varsa çıkart, ağırlıklarını bir kenara doğru bırak. Evet. Sol ayak tabanın yerde olsun. Sağ ayağını büyük, sol bacağının üstüne doğru yerleştir. Ellerini içinden geçir ve sol bacağını kendine doğru çek. Şöyle şu tarafın iyice açılsın. Çok güzel bir kalça açıcı. Rahatlasın. Omuzların yerde, belin yerde hisset. Oh mis gibi. Harika. Bir nefes daha. Hadi yavaşça sol ayak tabanın gelsin, sağ ayak tabanın gelsin. Sol dizini büyük, sağ bacağının üzerine doğru yerleştir. Ellerini geçir bacağının sağ bacağının arasından ve sağ bacağı kendine doğru çek. Boynunu unutma. Boynun ne sağda ne solda, orta merkezinde. Hadi biraz daha çek. Şöyle bir rahatlasın. Kalçan iyice açılsın. Oh. Ağzından şöyle nefesini boşalt. Rahatla. Süper. Hadi bir tarafa doğru devril. Yavaş yavaş ellerinden aldığın destekle gel. Hadi şimdi ayak tabanlarını birleştir. Haha, bir kelebek gibi kanatlarını çırpmaya başla. <laughs> Süper. Omurgan dimdik. Muhafaza et. Oturma kemiklerinin üzerinde oturuyorsun ve şöyle kelebek kanatlarını uçur. Bedenin rahat etsin.
Harikasın. Şimdi bir rahat bir bağdaş pozuna gel. Evet. Şimdi öne doğru esneyeceğim. Oturma kemiklerinin üzerinde oturduğundan emin ol. Evet, şimdi yavaş yavaş ellerinle beraber uza uza uza. Ve kalçan izin ver rahatlasın. Bunu yaparken sırtın olabildiğince ileriye doğru uzuyor. Kamburun çıkmıyor. Hı hı. Ve kalçan iyice rahatlıyor. Evet. Kalçanı kaldırma, kalçan kalkmasın yerden. Hadi ellerinle gel. Şimdi bir taraftaki kalça iyi güzel esnedi. Hadi şimdi ayaklarının yönünü değiştir. Diğer kalçamızı da güzelce esnetelim ve rahatlasın bedenimiz. Ellerle gel, yürü yürü yürü. Bugün burada yürüyebiliyorsan bugün burada kal. Ve rahatlasın sırtın, omurgan ve kalçan rahatlasın. Bir nefes daha. Yavaş yavaş geri dönebilirsin. Hadi bir de arka bacak kaslarını da güzelce esnetelim. Bacaklarını uzat, uzun oturuşa geç. Oturma kemiklerinin üzerinde oturduğundan emin ol. Evet, omurgan dimdik, o dikliğini muhafaza etsin. Ellerinle bacaklarına doğru yürü. Bunu yaparken bak bu şekilde katlanmıyorum. Yani katlanabilirsin ama sırtının o dikliğini muhafaza et. Olur mu? Sırtın kamburlaşmasın yani. Ve iyice arka bacak kasların esnesin. Ayak parmak uçlarını kendine doğru çek. Rahatlasın iyice. Hı hı. Eğer dizlerini bükmek senin için iyi gelmiyorsa dizlerini bu şekilde e, arka bacak kaslarını açarken de dizlerini büyük o şekilde yapabilirsin. İyice dizlerini, hani bazen diz sorunu yaşıyorsan e, bu şekilde yapman yeterli. Dizlerini azıcık bükerekten de esneyebilirsin. Bazı bedenler burada çok daha rahat hissediyor. Sen kendine göre hangisi sana iyi gelecekse onu yapmayı ihmal etme. Yavaş yavaş gel. Mis gibi. Harika. Evet, bugünkü egzersizlerim hakkında neler düşünüyorsan bana lütfen yorumlarda belirtmeyi unutma. Ee, beğen butonuna da basmayı, hala da abone olmadıysan abone olup zili de açmayı unutma. Kendine çok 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 iyi bak. Hoşça kal. Görüşürüz.